Merhabalar, deneyimden bahsedeceğim. Bir arkadaşım vardı, mimarlık ofisi vardı ve işleri iyi gitmediği için kapatmak zorundaydı. Bir gün beni aradı, kiralık ev aradığını söyledi. Bildiğin yer var mı dedi. Ben de yeni yapılan bir sitede iki tane kiralık daire vardı. Onu gezdireyim sana dedim. Tamam dedi, buluştuk. Gittik, evleri gezdik. Evler çok güzeldi. Sonra sitenin önünde arabaya binerken güvenlik görevlisi seslendi bize. Dedi ki, örnek dairemiz var, görmek ister misiniz dedi. Biz de oraya kadar gitmişken bakalım dedik. Örnek dairenin içine girdik, gezdik. Bu örnek daire de satılıktı bu esnada. Çok beğendik, çok güzel yapmışlardı. Gezdikten sonra arabamıza bindik. O evine, ben ofise geçtim. Aradan bir süre geçti. Bu arkadaşımın da bu esnada on beş bin lirası var. Kiralık ev arayan arkadaşımızın. Bir süre geçtikten sonra beni aradı. Dedi ki, o satılık örnek daireyi gördüğüm günden beri uyuyamıyorum. Onu hayal ediyorum. Bütün gün evin içerisinde mutfak çekmecelerini, bütün dolapları yerleştiriyorum. Oturma odasını yerleştirdim, salonu yerleştirdim. Sürekli evi yerleştiriyorum, kafamın içinden çıkmıyor dedi. Bu esnada da ben ona hayal kur, idealinde hayali barındır, ifade et gibi sohbetlerde hiç yapmamıştım. Düşünceyle yaratırsın, düşünceler vücut bulur gibi hiç sohbetimiz geçmemişti aramızda. O sadece bilinçsiz olarak bu hayali kuruyordu, ideali canlandırıyordu. Yani düşünceyle yaratımı bilmiyordu sizin gibi. Hani sizler birçok videoyu dinlediniz. Videolarda düşünceyle yaratımların ne olduğunu biliyorsunuz. Onun hiç bilgisi yoktu bunlarla. Ve ben de tabii onun hayalinin ne olduğunu bildiğim için ee, başka neler yaptın diye sordum. O da bana dedi ki balkon kısmı var ya, denize bakan taraf. Onu pimapen yaptım, işte camlarını çok güzel yaptım. Orada bir kısmını da e, oturma grubu yaptım. O balkonu da kapattım. Deniz manzarasında kahvemi içiyorum diye hayaline devam etti. Aa dedim ben, ne güzel, sen artık içinde yaşıyorsun o evin. Çok keyif aldı. Dediğim gibi işi de yoktu. Sonra Aradan bir süre daha geçti. Beni aradı ve bana dedi ki buluşalım dedi. Mi, e, müteahhite gidelim, görüşelim dedi. Ben de tabii merak etmiştim. Bindik arabaya, giderken yolda sordum. Nasıl oldu dedim. on beş bin liram vardı. O da bana dedi ki benim dedi mimar arkadaşım vardı ve o çok işleri yoğun olduğu için yetişemiyordu işlerine. Beni aradı. Senle ortak bu işleri yapalım ve en azından sen de kazan, benim de yüküm azalsın dedi. Ben bu sürede onunla o işleri yaptım ve para kazandım. Ve kazandığım için de daha önce on beş bin lirama kredi vermiyorlardı. Ama bu gelirime kredi alacağımı düşünüyorum. Müteahhitten bütün bilgileri, evrakları alalım, bankaya gidelim kredi işlemleri için dedi. Tamam dedim. Müteahhite gittik. Müteahhit de ciddi alıcı olduğunu hissettiği için orada çok güzel bir indirim yaptı. Biz evraklarımızı aldık. Kredi işlemleri için bankaya başvurduk. Banka yetkilisi de orada bize dedi ki banka faizlerinin kredilerinde düşüş olduğunu, bundan yararlanacağımızı söyledi. Orada da çok güzel sevindik. Daha sonra tapuya gittik. Tapuda da çok nadir olan bir şey. Tapu harçları yarıya düşmüştü. Oradan da böyle bir sevindik. Aradan geçti zaman, bu yerin oturma ruhsatları her şeyi alınmıştı ama daireler daha belirlenmemişti. Kurayla belirlenecekti. O gün geldi, kura çekildi. Kurada da ne oldu? Ön daire çıktı. Çünkü o hayalinde ön dairede oturuyordu, kahve içiyordu. E, hayalinde barındırmıştı onu. Arka dairelerin fiyatları daha hani düşükken ön dairelerin daha yükseğe çıkıyordu. Öyle bir avantajdan da yararlanmıştı. Söylemek istediğim şey, o arzusunu iradeyle uyum içine soktuğu için titreşim ve frekansı e, öyle bir yaymıştı ki o koşulları kendine yaratımı sağlayıp bütün koşulları gerçekleşmişti. Şimdi doğru kullan, çünkü gelecekte şimdi gibi olmak zorundadır. Varlığım varlığımdır. Teşekkür ederim.